Onlar size aşık. Evet, doğru duydunuz. Size aşıklar. Bu size şok edici gelebilir. Sizinle hiç iletişim kurmadıkları halde size nasıl aşık olduklarını sorabilirsiniz. Pekala, bekleyin ve beni sonuna kadar takip edin. Çünkü söylemek üzere olduğum şey, belirli bir kişiyle bir ilişki tezahür ettirirken neredeyse tüm engelleri ve direnci ortadan kaldıracak. Her zamanki gibi sosyal medya uygulamamda geziniyordum ve bir makaraya rastladım ve ağzım açık kaldı. Zihnimde, vay be, çok mantıklı ve kesinlikle bu konuda bir video yapacağım dedim. Bu bilgi belirli bir kişiyi tezahür ettirenler için altın değerinde. Bazılarınız bu makarayı görmüş olabilir. Diyor ki, belirli bir kişiyi çok istemenizin nedeni, sizinle bir ilişki içinde olmasını bu kadar derinden arzulamanızın nedeni, ona zaten sahip olan gelecekteki bir versiyonunuzun olmasıdır. Bu versiyonunuz, size zaten sahip oldukları şeyin sinyallerini gönderiyor ve sizi arzu ettiğiniz gerçekliğe geçmeye çağırıyor. İşte bu yüzden mevcut koşullar ne olursa olsun istediğiniz kişiye sahip olabilirsiniz. Kimin size ne söylediği önemli değildir çünkü karşınızdaki kişi zaten size aşıktır. Eminim ki bunu duyduktan sonra birçoğunuz "Vay be, bu ifade çok mantıklı" diyeceksiniz. Artık içinizde bir şeyler sakin ve kendinden emin hissediyor. Çünkü onları tezahür ettirmek mümkün. Bu videodan sonra bunun neden mümkün olmadığına dair pek çok şüphe artık ortadan kalkacak. Ancak aranızda bunun doğru olduğunu hissedenler olsa da bu konuda biraz daha netlik istediklerini düşünüyorum. Tüm bunları açıklayacağım ve yolculuğumda bana yardımcı olan bir kavramı tanıtarak sizin için net ve kolay hale getireceğim. Bunu anladıktan sonra düşüncelerinizde ciddi değişiklikler olacağına eminim. Yaklaşık 5 yıl önce çoklu evren ya da çoklu gerçeklik kavramıyla karşılaştım. Eskiden tezahür hakkında konuşan çok az insan vardı ve bir videoya rastladım ve çoklu evrenler hakkında bir şeyler duydum. Bu ilgimi çekti ve eski Hindu yazıtlarının da çoklu evrenlerden bahsettiğini öğrendim. Çoklu evrenler teorisi şu anda, tam da şu anda var olan sonsuz sayıda evren olduğunu söylüyor. Parkta balon çubuğuyla baloncuk üfleyen bir çocuk hayal edin. İçinden çıkan her bir baloncuk bir evreni temsil ediyor. O anda ortaya çıkan birden fazla baloncuk vardır. Bu çoklu baloncuklar çoklu evrenlerdir. Her evrenin bir gerçekliği vardır. Şimdi bu gerçeklik tamamen farklı olabilir ya da bir diğerinden biraz farklı olabilir. Çoklu evren teorisine göre sonsuz sayıda evren vardır. Yani hepsi aynı anda var olan birden fazla gerçeklik vardır.
Diyelim ki Jennifer adında bir kadın var. Şu anda bekar ve çekici ama hala bir erkek arkadaşı yok. Bir erkek istiyor, onu arzuluyor ama o erkek onu görmezden geliyor. Yani Jennifer şu anda istediği belirli bir kişi tarafından görmezden gelindiği bir evrende ya da gerçeklikte bulunuyor. Başka bir gerçeklikte o belirli kişi ona delicesine aşıktır. O belirli kişiyle evli olduğu bir gerçeklik daha var. Ancak o belirli kişinin kendisinden derinden nefret ettiği başka gerçeklikler de vardır. Bir de o kişinin kendisine yabancı olduğu başka bir gerçeklik vardır. Bir diğerinde Jennifer söz konusu kişinin erkek kardeşiyle çıkmaktadır. Bir diğerinde ise söz konusu kişi onu derinden istemektedir. Ancak Jennifer kadınlarla ilgilenmektedir. Bunlar gibi Jennifer'ın aynı belirli kişiyle veya başka bir belirli kişiyle farklı hikayeler yaşadığı sonsuz sayıda gerçeklik veya benim deyimimle sonsuz sayıda olasılık veya evren vardır. Çoklu evren kavramı tam olarak budur. Bu bilgi size yardımcı olabilir çünkü zaten var olan ve istediğiniz şeye sahip olan bir versiyonunuz var. Onlar zaten sizin özel kişinizle bir ilişki içinde. Videomuzda anlatacağımız altın değerindeki bilgilerle istediğiniz o gerçekliğe kuantum sıçraması yapabilirsiniz. Kuantum sıçramasının ne olduğunu açıklayalım. Kuantum sıçraması, metafizik aleminde yaygın olarak tartışılan bir kavramdır. Referans olması açısından bir varoluş durumundan başka bir varoluş durumuna geçebileceğinizi ifade eder. İstenilen gerçekliğe geçmek için iki fincanlı tezahür yöntemi gibi çeşitli yöntemler vardır. Şu anda bu videoyu izlerken belirli kişinizin sizinle birlikte olmadığı bir gerçekliktesiniz. Ama şu anda başka bir evrende, başka bir gerçeklikte sizin o kişiyle takılan başka bir versiyonunuz var. Tek yapmanız gereken bu versiyona dönüşmek. Bunu yapmak %100 mümkündür çünkü şu anda kendinize ben dediğiniz şey sadece bir varoluş durumuna sahip bir bedendir. Sizin özel kişiliğinize sahip olan versiyon da şu anki durumunuzdan çok daha farklı bir varoluş durumudur. Yani bu, tüm bu gerçekliklerde geçiş yapabileceğiniz birden fazla varoluş durumu olduğu ve bunlara göre sonuçlar alacağınız anlamına gelir. Eminim ki bazılarınızın şu anki versiyonu bu gerçeği kabul etmese de bazılarımızın zihninde çoktan şimşekler çakmaya başlamıştır. Bu, sadece belirli bir kişinin sizinle birlikte olması durumuna geçiş yapmaktan başka bir şey değildir.
Bu, sadece belirli bir kişinin sizinle birlikte olduğu bir gerçekliğe geçmektir. Bahsettiğim tüm bu hareket fiziksel bir hareket değildir. Sadece ruhsal bir harekettir. Siz ne bu beden ne de bu zihinsiniz. Siz bu bedeni ve zihni deneyimleyen bir zekasınız. Maddenin ötesinde bir zekanız var ve pek çok kişinin ruh ya da can olarak adlandırdığı bu zeka bir boyuttan diğerine geçebilir. Siz sadece enerjiden ibaret olduğunuz için gerçekliğiniz bir boyuttan diğerine geçebilir. Neville buna Tanrı derdi, Neville buna hayal gücü derdi çünkü fizikselliğin sınırları olmadan hareket edebilir. Dolayısıyla belirli bir kişiyi tezahür ettirmek için arzu ettiğiniz gerçekliğe geçmeniz gerekir. Onlar varlar, sizinle birlikteler, size delicesine aşıklar, sizden hoşlanıyorlar ve sizi düşünebileceğinizden çok daha fazla istiyorlar. Ama onların istediği, sizin başka bir versiyonunuz var. Şu anda siz o versiyon değilsiniz. Siz onların sıkıldığı ve hoşlanmadığı bir versiyonsunuz. Bana sırılsıklam aşık olan özel bir insan vardı. Beni her gün arar, her gün mesaj atar, gömlek seçmem için linkler gönderir ve daha sonra bana hediye ederdi. Benimle biraz zaman geçirebilmek için beni evine davet ederdi. Her şey çok güzeldi ama sonra umutsuzluğa kapıldım ve bana karşı soğuk davranmaya başladı. Arkadaşlarıma onu kaybettiğimi söyledim ama onu kaybetmediğimi, o varoluş halini kaybettiğimi fark edemedim. Kendimin o versiyonunu kaybettim ve artık ona sahip olmadığım başka bir versiyona geçtim. Bunu fark etmem çok zaman aldı. Beni engelledi ve iletişim kurmamaya başladı. Ama sonra bu öğretilerle karşılaştım ve bana söylenenleri yapmaya başladım. Tavsiyelere uydum. Dinleyen değil, yapan oldum. İmgesel eylemler yaptım. Zihinsel bir diyet uyguladım ve onayladım. Ve birkaç hafta sonra aynı kişi bana sıkıca sarıldı ve beni sevdiğini ve hayatımda olmak istediğini itiraf etti. Her şey değişti. Daha önce değiştiği gibi yine değişti. Tüm bunlardan sonra bunun belirli bir kişiyi tezahür ettirmekle ilgili olmadığını, durumu değiştirmekle ilgili olduğunu fark ettim. Kendimizi ve başkalarını algılama şeklimizi değiştirmekle ilgili. Olumlamalar, görselleştirmeler, senaryolaştırma ve tüm bu teknikler bu değişikliği yapmamıza yardımcı olur. Kendimiz hakkında sahip olduğumuz kavramları değiştirmemize yardımcı olurlar. Hayali sahnem o kişiye sarılmak kadar küçük olsa bile, bu küçük sahne benlik kavramımı değiştirdi. Önemli olduğumu, istendiğimi, sevildiğimi ve tek olduğumu fark etmemi sağladı. Bu sahneleri bir şey elde etmek için değil, o durumu değiştirmek için yapın.
Sizi görmezden geldiklerine dair olumsuz bir ifade aklınıza her geldiğinde aslında benimle konuşmayı seviyorlar çünkü ben onlar için önemliyim diye düşünün. Bu zihinsel diyeti uygulayın, düşüncelerinizi gözlemleyin ve onları arzu ettiklerinizle değiştirin. Her hareketinizle ya istediğinize sahip olduğunuz ya da sahip olmadığınız bir gerçekliğe geçiş yaparsınız. Seçim her zaman sizindir. Ya onların arzuladığı bir versiyona dönüşün ya da nefret ettikleri bir versiyona dönüşün. Bu her zaman sizinle ilgilidir, başka hiç kimseyle değil. Neville Goddard'ın şu altın sözlerini hatırlayalım. Kendinizle ilgili anlayışınızı değiştirin, otomatik olarak içinde yaşadığınız dünyayı da değiştireceksiniz. İnsanları değiştirmeye çalışmayın. Onlar yalnızca size kim olduğunuzu söyleyen elçilerdir. Kendinize yeniden değer verin. Onlar da bu değişimi onaylayacaktır. Sizce de mantıklı değil mi? Her şey istediğiniz gerçekliğe geçmekle ilgilidir. İstediğiniz yöntemi seçin. Olumlamaları kolay mı buluyorsunuz? Eğer durum buysa o zaman onları kullanın. Görsel sahneleri daha mı çekici buluyorsunuz? Harika, onları yapın. Zamanınızı sosyal medyada gezinerek geçirmek yerine bunları yapın. Kendinizle oturun, nefesinizi gözlemleyin, rahatlayın ve bu imgesel eylemleri yapın. Her an bir sonraki adımda nereye gitmek istediğinize dair bir seçim yapmak için vardır. Boşa harcamayın, değerlendirin. Bana göre istediğiniz her şeye ancak arzu ettiğiniz varoluş durumuna bağlı ve ısrarcı kalırsanız sahip olabilirsiniz. Tüm mesele, dileğinizin gerçeğe dönüştüğü duyguları hissetmek için kendinizi programlamaktır. Aradığınız kişi sizi aramadı diye üzülmeyin ya da mutsuz olmayın. Onlardan gelen bir aramayı çok kolay bir şekilde tezahür ettirebilirsiniz. Yeter ki önce zihninizde yaşayın ve kendinizi zihninizdeki o kişiye dönüştürün.